Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Minecraft ha- hayatta kalacağız ama bu, bu sefer bir farklılık var. O da eski sürümde hayatta kalacağız. Beta bir yedi üçte oynuyorum. Hemen şöyle eski sürüm diyelim. Burada tohum yapabiliyor muyduk ya bu kadar? bir yedi üçte gene. bir sekizde gene bayağı bir gelişme olmuş ama ben gene bir yedi üçte deneyeceğim. Gördüğünüz gibi açlık barımız yok. Açlık denen bir şey yok da rengi sanki farklı ha. Renk değişimleri gelmiş miydi bu, bu zaman ya? Şu çimlerin rengi değişiyor. Tamam, bunu anladım. Bu arada bu niye bu kadar kasıyor? Eski sürümdeyiz yani. Eski sürümde de bu kadar kasmaz. Bu ne? Ay çok kötü bir şey oldu. <laughs> Video ayarlarına bir gireyim. İşte yani biraz içkiyi fazla kaçırmış gibi oluyor böyle olunca da. Çok fazla ayar yapmayacağım ya. Zaten oyun bayağı bir <laughs> eski. Şuna baksanıza. Yani bunda sürü, sürük tutup sürükleyemiyorsunuz da. Oyun bitiremiyorsunuz. Yani böyle hayatta kalayım der, derseniz sonsuza kadar devam edeceksiniz. Bir de sadece yani aa böyle hızlıca yok oluyor muydu ya? Böyle hızlıca yok oluyorsa iyidir. Ama baksanıza şunun dokusuna. <laughs> Kendi yüzüme bakamıyorum. Burada envanterimiz Allah'tan E ile açılıyor. I'ya basınca çok kötü oluyor. I'ya basmaya çalışkın değilim. Sürükleyemediğim için tabii ki de böyle. Ya bak hep alıştığım şeyi yapmaya çalıştım. Böyle eşya geldi diye ben böyle bire bastım. Böyle oldu. <laughs> Bunu yapmaya hep alıştım. Ama eski sürümde kötü. Bunun kaç vurdu gözükmüyor. O kısım sıkıntı. Yani daha mı kılıçtan daha mı çok vuruyor onu bilmiyoruz. An üçlü yapacağız tabii ki. İnşallah yatak vardır ya. Yatak varsa iyidir. Yatak varsa üç coin yeter zaten. Bir domuz eti var oyunda. Başka bir şey yok. Öyle taş kırsak acaba gelir mi? Yalnız bir ağaçtan da bayağı fidan düşüyor. Yani şurayı biyomu değiş... Şu çöl biyomunu değiştiririz artık.
Koşamıyor muyum? Koşamıyoruz. Hadi. İki saat böyle gideceğiz bir yere gitmek için. İyi yanı direkt böyle hani vurunca ortada bir işaret çık- şey çıkıyordu ya. Onun dolma, dolmadan vurarsak az vuruyor. İyi yanı o yok. Baksana ne kadar hızlı çıkartıyor. <laughs> Normalde silahın ağırlığına göre çıkartıyordu onu. Tamam. Hadi bakalım yatak var mı? Lütfen olsun. Heh, varmış, güzel. Gece illa zorla geçirmeyeceğiz. Daha galiba yünler başka bir işe yaramıyor. Öyle biliyorum. Birazdan bir gelişince e, baltayla saldırmayı deneyeceğim. Acaba kılıçtan daha çok vuruyor mu diye. Çünkü yeni sürümde daha çok vuruyordu. Ama saldırı hızı daha yavaş. Yani daha ağır. Ne baltacıysanız biraz ağır oynayacaksınız. Ya ev yapsak uzun sürebilir. Çünkü yani o ağaçların kırılışı sanki birazcık daha yavaş olmuş. Şu inek eti yok değil mi? Aa, çakıl taşı mı? O çakıl taşı mı? Ne biçim çakıl taşı o? Ne bu? Buraya harbiden çakıl taşı. İçinden çakmak taşı çıkıyor mu peki? Çıkmıyorsa çakmak da yoktu demektir. Yok. Yani böyle bir şanssız da olamam ben yani. Bir de böyle shift'e basınca tek tek geliyor gene. Bunlar hiç eklenmemiş. Ha bir de böyle iki çift basınca bir eşyaya gene aynı slota gelmiyor. O da sıkıntı. Baltayla bir deneyeceğim ya. Şimdi. Aa. Ha doğru, boynuzları var bir de. Aa bak şu ineğin süt memesi birazcık daha yani resim gibi durmuyor bu, bu, bu sefer. Ya ama kötü yanı <laughs> bir ihtimalle çıkıyor derileri. Onlara da anca ufak tefek zırhlar yaparız. Evet, orada bir mağara var. <laughs> Yani mağara da böyle biraz kare ya. Eskiden iki ikilik maden kazıldığında Herobrine var zannediliyor, var olduğu düşünüyor, düşünülüyordu. Bir söyleyemedim ya. Düşün. Ya pff, boş verin. Heh, mesela şimdi canım gitti ya, yemek yemem gerekiyor canım dolması için. Ama maşallah oyundaki tek yemeği de domuz yapmış bu zamanlar.
Bu ne ya? Full kömür mü? Baksanıza hep çakıl taşları falan var. Ben ne yapayım çakıl taşları? Hiçbir işe de yaramıyorlar. Böyle çakmak yapıp bir yerleri yakayım diyeceğim de yok. Olmuyor. Ben ne yapıyorum ya? Ya da şuradayken bunu yapalım. Tamam, şimdi yapabiliriz. Yapamayız. Şimdi yapabiliriz. Evet. Çok şükür bir gelişme yapabildik. Allah. Allah. Çok kötü oldu bu. O nasıl bir duruş ya? <laughs> Ya gördünüz. Baksanıza nasıl duruyor elindeki ok. Bir de tarama seriye bağladı. Bayağı bir sıkıyor. Adam taramalı tüfek gibi sıkıyor. Tamam, bir de taş kılıç yapalım Allah aşkına. Şunlardan bir kurtulalım. Ne olursa olsun. Çok kötü. Kalkan da yok. O da sıkıntı. Zaten kalkan galiba direkt be- beta sürümündeyim şu anda. Kalkan beta sürümünde de o oyunun tam sürümünde de bir, sü- bir süre sonra çıkıyordu. Bir de fark ettiğim şey, çalışma masası çok yavaş kırılıyor. Bir de o zamanlar ismi... He tamam. Bir de bunun alfa sürümü var. Alfa sürümünde de bu ismi farklıydı. Kaç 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 kaç. Ya da üstümüzü kapat kapat kapat. kapat. Allah. Ne yapacağım? Hiçbir şey gözükmüyor. Heh, dur. Onlar ne kadar yakıyor? Heh. O kadar mı ya? Şuradaki kömürleri alalım da. Meşalelerimiz biterse sorun çıkmasın. Mağaralar bayağı tehlikeli ya. Her yerden baksanıza, her yerden çıkıyorlar. Adamlar o gözleri röntgen gibi her yeri görüyor. <laughs> Zıplamak çok sıkıntı, zıplamayalım. Şimdi mağaranın istediğimiz yerden yine çıkarız. Şuradan bir çıkaralım da gece olduysa. Öl! Allah Allah. Nasıl yaşa... Ne oldu? <laughs> Nasıl bir şans bu? Yarım kalbim kaldı ama. Çok iyi. Şanslıyız da. Böyle de. Ben böyle bir şans istememiştim. Bak baksanıza. Can kalmadı ki bende. Nereye kazdığımı da bilmiyorum.
Elindeki ok kötü duruyor bir de. Zaten söylemiştim. Elindeki ok aynı. Bunun gibiydi. Zaten bir dakika. Aa, ben bunu nasıl görmedim ya? Neyse en azından shift'e basınca yere koyuyor. Buradaki demirleri alalım da birazcık daha iyi savunalım. Bu ne ya? İlla öleceğiz mi? Bu arada demirler de kömür gibi çıkıyor. Baksanıza. <laughs> Neyse dur, nazar değdirmeyelim. Ama gene kömür gibi çıkmadığı da değil. Bunun altında var mı? Yok. O kadar da değil tabi. Hile yapılmıyor. Chat yok. Chat'i açamıyorum. Ve sadece online'dayken açılıyor da olabilir. Hadi lütfen mağaradan çıkmayalım. Demir de nasıl? Işıklar sanki daha az yayıyor. Aynen, bu ne ya? Işıklar çok az yayıyor. Baksanıza buraya kadar da yaymazsın yani. Azıcık daha uzağa yay. Şimdi şunu deneyeceğim. Bakalım gece olmuş mu? Onu bir test edelim ilk önce. Yok. Olmamış. Hala da çıkamadık. Bu nasıl ne ne kaz ne mağaraymış burası da. İşte kömürler bu yüzden önemli. Buna, şuna baksanıza. Eski sürümler körümler, kö, kömürler daha değerli. Ve bize bir saldıran bir canavar çıkmasın yeter. Ay bir. Tamam. Hiç görmemişiz gibi davranalım. Bu canla mağaraya girmek biraz saçma. Bir de keep inventory de çekemiyorum. Hile olmadığı için. Şimdi denk gele gele çakıl taşına mı denk geldik? Yani çakıl taşlarının olduğu yere mi denk geldik? Oo. Gördünüz mü gün şey karanlık oluşunu? <laughs> Bir anda böyle bir yerden geldi. Anında oluyor karanlıklar böyle. Biraz garip. Şimdi şurada bir yatalım bari. Aman burası biraz. Aa varmış. Varmış çakmak taşları. Oh be.
Çok riskliyim. Birisi beni sırtımdan vurmayabilir mi? Allah rızası için beni sırtımdan vurmayın. Şu anda yarım kalp challenge yapıyorum. İstemedik yere. Hı. İnşallah yüzde yüz et çıkıyordur. Çünkü yani ölmek üzereyim. Yok, çıkmıyormuş. Senden çık. Oh, bari senden çıkıyor. Ya hala mı tek ama ya? Hala mı bir yemek için bayağı bir envanter yeri kaplayacağız? Tabii ki de böyle yapacağız yani. Aa, shift'e basınca gene açıyormuş. Yani çalışma masasından ev yapamazmışsınız. Şunu pişirelim. Acaba pişmiş dokusu nasıl olacak? Yani benim bildiğim biftek. Pişsin sen bakın, piş. Aynen biftek. Şunu bir yiyelim. Tamam, doyuruyor. Daha doğrusu can arttırıyor. <laughs> Doyurmuyor. Çiftlik yapılıyor mu acaba? Keşke şu ineklerden çıksaydı da et. İlla böyle karşımıza yani her hayvanı yiyebilseydik. Koyun eti de bir sürümde çıkıyordu. Bir, bir, bir sekiz tam sürüm sürümünde çıkıyordu galiba. Oho, ben geldim. Şunu bir almaya geldim. Demir de böyle kolay çıkmıyormuş galiba. Alt tarafı bir demir. Tamam, sert de. Neyse, on dört tane bulmuşuz en azından. Meydan dayağı. Geç, boşuna dövdüm. Az seri yapabiliyormuş. Bak Alpa'da böyle böyle hızlı vuramıyordunuz. En azından bunda var. Tarım yapabiliyorsunuz galiba. Bunlar da madem tohum çıkıyor. Bakayım. Harbiden de çıkıyor. Seed diyor. Bakayım kaç dakika olmuş. on dört dakika olmuş. Bir tane bir aa bizim çalışma masa, masalarımız nerede? Şurada mıydı? Neredeydi? Bir yerlerdeydi. Yakın bir yer. Bizim doğduğumuz yere. Oyuna başladığımız yere. Heh, burası. Bakın. Ta, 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 şey, taş kazmayla çalışma masası bayağı bir zor kırılıyor. Peki bu nasıl kırılıyor? Bu da bayağı bir zor kırılıyor. Galiba bunları eklememişler ya. Bunları bilerek de yapmış olabilirler. Belki bu hız elle kırılıyordur.
Bunlar bir işe yaramıyor değil mi? Çıkıyor mu içinden? Aa, oo, bayağı mürekkep çıkıyor bunlardan. Da mürekkep ne işe yarıyor şimdi? Mürekkep bir işe yaramıyor. Belki kitap ve kalem varsa bu işe yarar. Siyah boya yok herhalde. Bir de bakayım. Aa, varmış. Ama mürekkepten siyah boya çıkmıyor. Biz ne yapacaktık? Ha, tarla. Çapa koymuşsundur herhalde değil mi yani? Şimdi tarlaya tohum koyduysanız çapa da koymuşsunuzdur. Koyalım. Heh. Aynen, elle kırmak. Elle kırmanız aynı. Ya ben boşuna bu kadar şey vermişim. Güç vermişim tahtalarımda. Bu çimler uzuyor mu acaba? Ben bunu bil ya bunu hiçbir sürümde bilmiyorum. Çimler uzuyor mu uzamıyor mu? Bütün çimleri bitireceğiz bir ta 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 tarla için. Çekil. Toprak. Toprakları bir toplayalım şuradan. Direkt kendim kendi el, el yapımı bir tane tarla yapacağım. Suya koyacağız böyle. Oh mis. dokuz tane yetecek. Bir dakika mi? Aynen. Şöyle güzel bir şehrimiz olsun. En azından da bir tane daha lazım. Hı. Tamamdır. Bunlar böyle sudayken bile boş boş dur- durunca yok olmuyorlardır herhalde. Tamam. Bir de şöyle küçük bir, bir barınak hazırlayalım. Küçük, çok küçük bir tane kulübe hazırlayacağım. Çünkü çok yeteri odunum yok. Geç toplarız da neyse. Bu bölüm toplamayalım. Çatısını gene çatısına da odun yetmedi. <laughs> Bir tanesi, bir tane delik açık kalacak mecbur. Çöl biyomunun önünde ev kurduk. Burası da iki, buraya köprü yapalım mı? Biyomlar arasında geçen. Gene evimizi genişletiriz yani burada bayağı bir ağaç var. Yetecek kadar. Ama anında şey yapmıyor işte yani altmış dört tane odun topladıysanız altmış dört, altmış dört kez koy, yani altmış dört kez mouse'unuzun pilinizi tüketmeniz <laughs> gerekir.
Tamamdır. Ufak barınağımızı da yaptık. Acaba creeper'lar kapıların arkasında da patlar mı? Öyle bir sıkıntı varsa sıkıntı büyük. Tamamdır. Artık sıkışıp ölmeyiz inşallah. Kim beni itiyor? Sen mi itiyorsun? Heh. Bir çekilir misin? Ya, ne yapıyorsun sen? Burası senin evin değil, kusura bakma. Evet, bir tane kapı veriyor maalesef. Birleştiremiyorduk ya zaten bunu. Full sürümde de birleştiremiyoruz. Ya birleştiriyoruz da. Full sürümün yani en, en son sürümlerde değiştirebiliyoruz. Tamamdır. Evimizi de yaptığımıza göre bu bölümlük sonumuza, bu bölümlük sonumuza gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.